Yani şimdi şeyler, bu üretimler genelde hani daha çok yapışıyor. Yanlardan hiçbir şekilde hava aldırmıyor. Tabii şey de yapamıyorsunuz. 3 boyut çizim programlarımız var. AutoCAD, 3D Max, SolidWorks gibi. Endüstri mühendisleri veya normal bizim gibi bu işlem bilen insanlar katı modelleme örnekleriyle bu çizimleri yapıyorlar. Bunların çıktılarını alıyoruz STL formatında. Sağlık çalışanlarının bize dönütleriyle en uygun olanlarını seçiyoruz. Daha sonra biz bunların STL formatlarını bilgisayarlarımıza aldıktan sonra makine koduna dönüştürmek için çeşitli programlar var. Bizim kullandığımız Cura diye bir program. Bu yaptığımız çizimlerin katman ayarlarını, nozul ayarlarını, kullandığımız filamenti, hız ayarlarını yapıyoruz. Sonra bunları dilimleme dediğimiz slice'lıyoruz. Bu bir yazıcıda üretime geçtiğinde yapılacak olan kodlar. Daha sonra bunu yazıcı ister bilgisayarla, varsa özelliği Wi-Fi ile veya SD kartla yükledikten sonra yazıcıda üretime başlıyor. Dilimleme dediğimiz X, Y, Z eksenlerinde motorların kaç milisaniyede bir hareket edeceği, arkadaki filamentin kaç milisaniyede bir akıtılacağı ve motor kafa bir yerden bir yere giderken geri çekilip geri çekilmeyeceği, bunun dilimleme dediğimiz özellik bu. Makine yüklenen çizimi katman katman, milim milim, hatta milimetrenin onda birine kadar üst üste yığarak en sonunda bir ürün çıkarıyor.
Burada yazıcının özelliği, kullanılan malzemenin kalitesi, çıkan ürünün kalitesini belirliyor. Ve en sonunda 3 boyutlu bir nesnemiz oluşmuş oluyor. Şu anda sağlık çalışanlarımız için PLA, mısır nişastasından yapılan ve geri dönüşümü çok yüksek, sağlığa hiçbir zararı olmayan filament kullanıyoruz. ABS petrol ürünü. Ürün oluşturulurken kötü bir gaz çıkarıyor, kötü bir şey çıkarıyor. Evlerde kullanımı çok uygun değil. Üretilen yerlerde havalandırması çok iyi olması lazım. En son kullandığımız şeylerden bir tanesi. Şu turuncu gördüğümüz parçalar 3 boyutlu yazıcımızda çıkıyor. 1 kiloluk filament şu anda piyasada bizim 80 ile 100 lira arasında değişiyor. 3-4 lira, yani malzeme her yerden farklı fiyatlar alın için 3-4 lira gibi bir ürüne fiyata mal oluyor. Farklı var. Bu maske, yani özellikle çoğu kullanıma uygun. Önüne normal günlük hayatta kullandığımız maskeleri keserek daha küçük boyutlarda taktığımızda maskenin kenarlarındaki boşluğu da tamamen alarak yüze oturarak
Tabii ki biz eğitim kurumları olarak öncelikle çocuklarımızın yani okul normal zamanlarda sağlıklı kalmanın nasıl olabileceği konusunda ve yani sağlığın önemleri konusunda eğitimler veriyoruz ama özellikle bu küresel problem oluştuğunda da biz okullarımızdaki bulunan teknik materyaller, malzemelere nasıl yardımcı olabileceğimizi sorguladık. Ve şu anda biraz önce çekmiş olduğunuz bu makinelerden elimizde bulunanların hepsini bir yere toplamak kaydıyla şu anda 7 tane yerde, hatta arkadaşlarımız 24 saat esaslı çalışarak üretimlerini gerçekleştiriyorlar.